Yahu biz bunu bekliyorduk. Bu çıktı. Tamam kes. Dayanamayacağım daha fazla. La kes. Normal şartlarda elimi sürmeyi hiç düşünmüyordum ama Nvidia tarafından ve Gaming Gen tarafından bir rica geldi ve bir video işi olduğunu söylediler ve bunun da Battlefield 2042 odaklı olmasını istediler. Başlamadan önce ulan bu oyun çıktığında böyle bayağı kötü çıkmıştı, hala aynı şekilde kötü mü diye bir Steam'e gideyim, Steam'deki yorumları okuyayım dedim. Tüm zamanlar yani en yararlı yorumları önüme çıkarmasını istediğimde insanların yorumlarının oldukça kötü olduğunu, yani oyunun artık onlarda hiçbir şekilde bir umut, bir ışık vaat etmediğini ve onların hiçbir şekilde oyundan keyif almadığını yerli yabancı birçok yorumda gördüm. Hakaret edenler, hayal kırıklığına uğrayanlar, ya kardeşim izlediğimizle alakası yok ki bizim paramızı geri verin diyenlerden daha neler neler bir sürü kötü yorumu maalesef gördüm. Ve sonrasında şeyi fark ettim. Baktığım yorumların genellikle 2021'in son ayları, oyunun çıkışının bulunduğu o aylara tekabül ettiğini gördüm ve daha yararlı yakın zamanda oyun güncelleme almış mıdır diye yakın zaman yorumlarına bakmak için bu ayı seçtim. Yine gördüğüm yorumlar şaşırtmadı.
Aralarda belki birkaç tane iyi yorum da olsa gelen güncellemelere rağmen hala insanlar oyundan hiç memnun değil. Herkesin söylediği bir şey var. Bok gibi oyun. İşte bu bok gibi oyun başlığı altındaki bu videoda ben de Nvidia'nın ve Gaming Gen'in ricasıyla oyunu bir deneyimlemek istiyorum. Tabi video Nvidia ve Gaming Gen TR'nin ricasıyla olduğu için bu video içerisinde de kullandığım sistem Ultima RTX 3060 isimli özel bir sistem. Bu sisteme şu anda Gaming Gen TR adresinde ulaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda videonun aşağıdaki açıklama kısmında da linki var. İçerisinde Asus'un GeForce Dual RTX 3060 12 GB'lık bir ekran kartını barındıran bu sistem, işlemcisi, RAM'i ve SSD'si ile de bu güzelim ekran kartını destekliyor. Şimdi bu sistem içerisinde Battlefield 2042'nin performansını deneyimliyor olacağım efendim. Ha tabi bunu yaparken Nvidia'nın bir RTX ekran kartına sahip olduğum için de şu anda Battlefield 2042'de ultra ayarlarda oynadığım bu sistemde yine RTX yani Ray Tracing'in yani ışın izleme teknolojisinin, DLSS'in ve aynı zamanda Nvidia Reflex'in de açık olduğunu ve tamamen performansı Nvidia'nın yeni nesil teknolojilerinin üçünün de açık olduğu bir noktada nasıl bir performans ile deneyim sağladığımı sizlere sunuyor olacağım. Battlefield 2042'de en hoşuma giden modlardan bir tanesi olan Breakthrough modunu oynadım bu videoda ve ona yer verdim. Mod peki nasıl çalışıyor? Bir savunan bir saldıran taraf var. Biz bu modda savunan taraftık. RU yani Ruslar tarafıydık anladığım kadarıyla. Ve US yani Amerika tarafının Rus hatlarına girmesini, turuncu bölgenin mavi bölgeyi ele geçirmesini engellemeye çalıştık. Ve tamamıyla mod boyunca da Spider-Man'le lan <laughs> Sniper olarak oyunu baştan sona oynadım. Haritaya girer girmez ilk kill'imi aldım. Durmadım. Bir rakip daha gördüm. Bir düşmana daha salladım. Anam dedim ne oluyoruz? Enginlerime sığmıyorum. Haritalardan taşıyorum. Sonra bir düşman daha gördüm. Koşu yoluna Iniesta gibi ara pası atarcasına mermi attım. Yetmedi. Bir tane de Xavi gibi attım. Durmuyordum. İnsan gücüyle alt edilemez bir raddeye ulaşmıştım. Dediğim anda artık düşman makinasını yolladı. Ama yeter mi? Yetmezdi. Neden? Çünkü düştüğümüz yerden kalkmasını bilirdik. Kalktım ve sonrası bildiğiniz gibi.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Dude, stop. Let me go. Let me go!
İşte benim Battlefield 2042 deneyimim 5-6 saatlik bir gameplay oynanış süresinin editini yaparak sizlere sunduğum bu videoda bu şekildeydi. Belli kesitleri, yeri geldiğinde üzücü yorumlar, yeri geldiğinde gaza getiren müziklerle birlikte gördünüz. Ama bununla birlikte bugün dedim ya, bu videoyu çekmemin sebebi Nvidia. Nvidia'nın bu oyun içerisinde onun yeni nesil ekran kartları olan RTX ekran kartlarıyla gelen teknolojileri barındırması da cabası. Bu oyun içerisinde bugün oynarken videonun başında da gösterdiğim gibi RTX 3060'tı bu sistemde DLSS, Ray Tracing ve Reflex teknolojileri açık olarak oynadım. DLSS nedir diye soracaksanız Nvidia'nın DLSS'inden bahsetmek gerekirse çok kısa şöyle bahsedeyim. Herkes 4K çözünürlüklü bir monitöre sahip değil ya da 2K çözünürlüklü bir monitöre sahip değil. Ama sizler bu çözünürlükte oyunlar oynayabilirsiniz. Nasıl? Nvidia'nın DLSS adı verilen teknolojisi, eğer siz 1080p bir monitör kullanıyorsanız ve 2K çözünürlüklü bir oyun performansı ve görüntüsü yakalamak istiyorsanız Nvidia DLSS bunu size sağlıyor. Nvidia DLSS sizin bilgisayarınızda herhangi bir performans kaybı yaşatmadan 1080p monitörünüzde 2K çözünürlüklü bir oyunu yine 2K çözünürlükte ve grafiksel bir kayıp yaşatmadan oynatabiliyor. Bunu da içerisinde bulunan tensör çekirdeklerinden ve grafik işlemcisine yük olmadan oynadığınız oyunun daha yüksek çözünürlüklü ve yapay görüntülerini oluşturarak yapıyor.
Bunun dışında Nvidia'nın Ray Tracing teknolojisi, yani ışın izleme teknolojisiyle birlikte oyundaki yansımalar, ışık oyunları ve dahası gerçek hayata çok daha yakın bir hale geliyor. Ve tabii ki bunun dışında Nvidia Reflex ile birlikte özellikle Battlefield 2042 başta olmak üzere daha birçok Nvidia'nın desteklemiş olduğu FPS oyunlarında, yani First Person Shooter savaş oyunlarıyla birlikte yakın zamanda çıkan God of War'da da gördük. Nvidia Reflex'in sizin tepkime sürenizi karşıdaki yapay zekadan ya da karşıdaki oyuncudan daha hızlı yapabilmeniz. Yani bu ne demek? Düşmanı sizin daha hızlı görebilmeniz ve ona daha hızlı reaksiyon vererek onu vurabilmenizi sağlayan, ona karşı üstünlük sağlamanızı daha doğrusu sağlayan bir teknoloji olarak karşımıza çıkıyor. Evet, benim deneyimlerim böyleydi. Meh, yani. Şey demekte haklısınız gibi oyun demekte bence biraz haklısınız. Hatta biraz değil, bayağı haklısınız. Bu oyunun düzelmesi için daha çok fırın ekmek yenmesi lazım belli ki. Göreceğiz bakalım. Ha bu arada ücretsiz olacak diyorlar. Kısmet. İzlediğiniz için teşekkürler.